Dün birkaç tane video attım. Tamam yat. Böyle şanslıyla beraber biri not yazmış altına. Yani 76 kişi öldü. Bugün video çekmek şart mıydı diye. Yani çok üzüldüm ya. Yani biz üzülmedik mi o insanlara? Biz oyun oynamıyoruz, türkü söylemiyoruz. Şurada kedilerimizle belki onlarla paylaşıyoruz bu acıyı. Yani siz ne zaman bu kadar gaddar oldunuz da bize böyle şeyler söylüyorsunuz anlamadım yani. Enteresan bir durum. Çok üzüldüm. Oysa ki bizim kaybettiğimiz her şeye üzülürüz biz. Bizden giden her şeye üzülürüz. İnsandan giden her şeye üzülürüz. Biz ne acılar çektik, ne üzüntüler yaşadık. Benim içimde, yüreğimde kopan fırtınaları biliyor musunuz acaba ki siz bana böyle bir saçma sapan bir yorum yazıyorsunuz? Yazıklar olsun size. Başka bir şey söylemiyorum ben. Bizim yüreğimiz parçalanmadı mı? Biz oyun mu oynuyoruz burada? Şarkı mı söylüyoruz, türkü mü söylüyoruz? Bizim onlar için dua etmediğimizi nereden biliyorsunuz? Ayıp ama ya. Gerçekten çok büyük bir ayıp yani. İnsanların işte ağzı torba değil ki büzesin. Herkes istediği gibi istediği şeyi söylüyor. Yani Gazze'de 50 binin üzerinde insan öldü. O zaman niye bana söylemediniz video, niye video çekiyorsun diye? Onlar insan değil miydi? Daha dün Azerbaycan'da bir uçak düştü. 30 küsür kişi vefat etti. Onlar insan değil miydi? Ya bu tip şeyleri pek burada paylaşmak istemiyorum. Bazı şeyler siyasete giriyor. Bazı şeyler de böyle insanın onuruna dokunuyor. Maalesef garip bir şey, çok moralim bozuldu. Ya bir kişi de yazsa, bin kişi de yazsa benim ona anormal şekilde moralim bozuluyor. Çünkü yani benim insanlığımı siz benden daha iyi bilemezsiniz ya. Benim onlar için duyduğum, ölenler için, rahmetli olanlar için duyduğum hissi hiç kimse bilemez. Ben de kimseninkini bilemem. Ama tutup da bugün bu kadar insan öldü, video çekmenin sırası mıydı demek, yani ne diyeyim artık, bir şey demiyorum yani ya.
Tuhaf bir millet olduk ya. Vallahi tuhaf bir millet olduk yani. Değil mi? Şanslı. Çok, çok tuhaf bir millet olduk. Allah akıl fikir versin bize.